Bodrumun Delisiyim kanalı uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Şu an Gümüşlük'teyim. Karşıda Kocadağ tepesi var. Yukarıda dalgalanan bayrağımız. Sahil boyunca keyifli bir yürüyüş yapıp oraya kadar ulaşacağım. Orada da umuyorum keyifli bir gün batımını yakalarım. Efendim burası hemen balıkçılardan sonraki küçük sahil. Yukarıda drone'um var. Tweety diyorum. Tweety bana eşlik edecek, beni takip edecek. Tweety ile beraber hem sahilde şöyle keyifli bir gezinti yapalım. Neler var neler yok. Hem de önce liman plajı, patikalardan devam edip Şampanya koyuna, sonrasında da Kocadağ tepesine tırmanacağım. Umarım keyifli bir seyir olur sizin için. Tabii yolda da sağda solda ne var biraz şey yapalım, hakkında konuşalım. Sağdaki işletmeye ait sol tarafta enteresan bir mekan görüyoruz. Deniz doldurulmuş sekiz metre on metre ebatlarında. İleride de buna benzer tatlı güzel örnekler göreceğiz. Gümüşlük'ün en hoş taraflarından birisi hemen bu kapalı böyle marina, doğal marina şeklindeki koyu. Birçok tekne burada yaz kış demirliyor. Ee, sessiz, sakin, böyle neredeyse çarşaf gibi denilebilecek her daim bir deniz var. Tabii çok hırçın havaları saymıyorum. Bölgenin, bölgenin e, en popüler iki balıkçısını göreceğiz birazdan. Bu arada benim olduğum yerin hemen sol tarafı, yürüdüğüm yerin sol tarafı doldurulmuş boydan boya. Bu melengeç ve ilerideki mimoza'da aynı durum geçerli. Hemen önümüzdeki alan özel bir mülk komple. Birinci derece doğal sit alanı. Solda bir tabela görüyorsunuz. Burası Siyah Familya'nın Eli restoranı. Arazi içinde işte asırlık denebilecek zeytin ağaçları bulunuyor. Büyük bir arazi. İçinde de bir restoran hizmet veriyor. Bildiğim kadarıyla.
Evet, arada bir arkaya bakmak lazım. İşte malum kuş bu. Takip eder etmez. Sağa doğru bir yol devam ediyor. Bu yol bir kapıya açılıyor. Şehrin kapılarından birisi dört yüz beş yüz metre yukarıda kalıyor. Yolu düşenleri görmesini tavsiye ederim. Bir uğrayın derim. Şu karşıdan gelenlere yol verelim. Malum. Gel gitten dolayı bu yolun kapandığı da oluyor. Sanki şimdi orta gibi. Sağdaki ev sahiplerine Allah kolaylık versin. Suyun içinde yaşamak zorunda kalıyorlar. Sağda bir otel var bu arada. Burası hep özel mülk. Evet, hemen şu sol tarafta gördüğünüz, evet hemen şu ileride gördüğünüz alan liman koyu. Bu bölgede herhangi bir tesis yok. O yüzden çok rağbet görmüyor. Yani herhangi bir duş, tuvalet, soyunma kabini, su vesaire gibi imkan bulunmadığı için burası çok tercih edilmiyor. Koyun batı ucu daha popüler, o yüzden hem geniş sahil var hem de birçok tesis var. Ee, burada genelde yürüyüşlerde karşılaştığım şu önümüzdeki hemen ağaçların altına ve biraz ileride solda şimdi göreceğiz. Ilgın ağaçları var. Onların altına çadır atanlar çok oluyor. Denize girenler, işte gölgede saklananlar vesaire. Yani bence aslında hoş bir yer. Sakinlik arıyorsanız kısa bir yürüyüşten sonra buraya ulaşabilirsiniz. Şöyle bir Gümüşlük koyuna doğru bir bakalım ne var ne yok. Ondan sonra da ikinci bölüme geçeceğiz. Şampanya koyu yürüyüşü. Merhaba. Bakalım ne var.
Gördükleriniz göreceğinizin onda biri, öyle söyleyeyim. Çok güzel manzaralar var. Hakikaten keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. Gümüşlük Koyu, liman plajından bir görüntü. Sağda küçük bir patika var. Bu patikayı takip edip e, Şampanya Koyu'na ulaşacağım. Orası da çok güzel bir yer. E, ikinci bölümde görüşmek üzere diyorum.